Merhaba arkadaşlar. Hip Hop T V'den hepinize bu hafta...
Ne oluyor lan?
Pardon.
Oğlum ekmeğime mi göz diktin lan?
Bilemedik.
Neyse. Ne yapıyordum ben? Ha tamam, iyi hatırlattın. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizde Hip Hop T V'de iki karışık, karıştırılan, ortaya karışık, little little in the middle terimi tartışacağız. Peki bunlar nedir? Birincisi T-Rap, yani Türkçe rap anlamına gelen kelimemiz. Bir diğeri ise trap, yani hip hop'ın bir alt elektro müzik dalı olan müziğimiz. Bu iki terim Türkçe rapte sıkça karıştırılmaktadır. Bize de bu konu hakkında bazı sorular geldi. Biz de bu konu hakkında küçük bir video hazırlayalım dedik. Peki birinciyle başlayalım. T-Rap nedir? T çizgi rap. T-Rap, Turkish Rap'in kısaltmasıdır. Farklı bir müzik dalı değildir. Aynı zamanda Dream T V'de T-Rap isminde bir Türkçe rap programı vardır. Ve bundan dolayıdır ki T-Rap, yani Turkish Rap'in kısaltması trap, yani hip hop'ın elektro müzik dalı ile sıkça karıştırılmaktadır. Peki trap nedir? Trap kelime anlamı ile tuzak demektir. Trap hip hop'ın bir alt müzik, bir elektro müzik dalıdır. Trap'lerde daha çok vokaller ön planda değil, daha çok altyapı müzik ön plandadır. Trap müzik nasıl doğdu? Trap müzik bin dokuz yüz doksanlarda Amerika Birleşik Devletleri'nin güney eyaletlerinde ortaya çıkmış bir müzik dalıdır. İlk zamanlar o bölgede, o yıllarda trap, uyuşturucu ticaretinin geçtiği bölgeye verilen isimdi. Daha sonra doksanlı yılların sonlarına doğru daha çok sözlerinde uyuşturucu ticareti ve bu tür konuları işleyen rapçilere trap rappers, yani trap rapçileri de denmeye başlanmıştır. Trap iki bin onlu yıllarda ise yeni bir akım, yeni bir ivme kazanarak tekrardan popülerliğini kazanmıştır. Trap müziklerde çoğunlukla içerik rap vokalleridir ve genelde sert, aynı zamanda çete hayatını ve illegal işleri barındıran içeriğe sahiptir. Bunun dışında trap sadece rap müzikten beslenmemektedir. Son zamanlarda bu durum değişmiştir. Farklı tarz müziklerden alınan vokaller harmanlanarak kullanılmıştır. Örneğin Nenni trap olarak çokça bildiğimiz şarkılardan biridir. Ve trap müzikler genelde yüz otuz beş B P M ile yüz yetmiş beş B P M aralarında değişken bir B P M hızına sahiptir. Özetlemek gerekirse T-Rap, Türkçe rap, Turkish rap anlamına gelmektedir ve trap ise tuzak anlamını barındıran, yeni yaygınlaşmaya başlamış hip hop'ın elektro bir alt müzik dalıdır. İkisini karıştırmayın.
Karıştıranlar çok. Şimdi trap müzik, ben dedim yani trap'i çok da böyle hani kullanan seven bir insan değilim. Hani niye? Çünkü doksanlı yıllardaki drum kitlerin tadı, doksanlı yıllardaki müziklerin tadı hiçbir yerde yok. Yani ha bana soracak olursan trap sevmiyorum ben çok. Arada girerim, belki kullanırım, belki kullanmam. Yani sonuçta bu gibi
Ben seviyorum mesela. Hani buna nazaran.
ya bu seviyor. Bu ne sever? Bu trap sever. Ya, bir şey söyler böyle şarkı içinde. üç beş tane kelimeyi araya boşaltır. Ne bileyim değişik bir şey yapar.
Dinleyin. Güzel parçadır.
Çık lan aradan.
Tamam.
Heh. Evet, trap hakkında ve t-rap hakkında diyeceklerimiz bu kadar. Sağlıcakla kalın. Sakın ikisini karıştırmayın. Ben de ara ara işimi karıştırıyorum. Ne bileyim reji geliyor, kameraman geliyor, benim yerime sunum yapacak. Allah Allah.
Abone ol. Videoyu izle. Unuttu. Ben söyleyeyim dedim.
Lan oğlum ben sana çık demedim mi burada?
Gene bilemedik.
Trap'e karşı değilim ama ben çok da kullanmıyorum. Arada bir, binde bir, çok da taraftar değilim. Nerede kaldı bin dokuz yüz doksanların müziği? Bak arkadaş, böyle bir çekim mi olur? Biz konuşuyoruz, çekim yapıyoruz. Bir bakıyoruz rejinin elemanı geç geliyor. Nerede kaldı bu eleman? Oğlum kapıyı niye açıyorsun?
Bak bu.
Lan kapıyı niye açıyorsun?
Bu geldi bak. Bak.
Bak ışık gitti, ışık, ışık, ışık.
Bak. Ya ışık gidiyor ışık.
Işık gidiyor, ışık.
Işık gidiyor ya.
Çocuklar, Allah rızası için güneş gidiyor ya. Ne kadar anlayışsızsınız ya. Güneş gidiyor, güneş.
Işık gidiyor, araya ver, ver araya görüntüyü. Işık gidiyor oğlum.
Işık gidiyor ışık.
Işık nerede ışık?
Çık lan dışarı.
İn aşağı oradan.
Bak bir de utanmaza bak, ekranda, aha kırdı.
Aha kırdı.
Yeminle. Ne kırıyorsun lan?
Senin ağzına.
Ne kırıyorsun? Evet arkadaşlar, objektif stüdyoda izdiham çıktı. Stüdyoya geç gelen reji üyesini üç objektif kurucu üyesi e, sopalarla linç ederek bekleyin ben de vuracağım.